Evet sevgili dostlar, DAR 13'e hoş geldiniz. Dünyayı Anlama Rehberi 13. bölüm. Bugün ben kendimin konuğuyum. İlk 12 bölümde en çok aldığım eleştiri çok konuştuğumdu. Ben de tabii insanlara bunu tekrar tekrar açıklamak istedim ama aslında çok basit bir cevabı var. Allah aşkına yani o kadar mikrofon, kamera, kulaklık bir şey uğraşıyorum. Yani biraz konuşayım müsaade edin de ya. Gelenler zaten her yerde 1000 saat konuşmuş. Biraz da beni dinlesinler diye düşünülebilir. Öyle değil tabii ki. Öyle değil. Biz hep sohbetleri doğal, akışında, karşılıklı <laughs> mütekabiliyet esasına dayalı sohbetler gibi yaptık. Bir de ben aslında moderasyon veya işte konuğun söylediklerini dinlemek değil de konukla fikirlerimizi çarpıştırmak, düşüncelerimizi birbiriyle füzyona sokmak ve nereye vardığına bakmak gibi bir aslında bilişsel bir deney bu. Ben bu arada hani internette, YouTube'da özellikle çok fazla makara, hani onları tabii eğlenceli olanlarını ayrı tutuyorum. Mesela Meksika Açmazı çok eğlenceli program. Hani çok güzel. Yapabilen herkes öyle şeyler yapsın ama kendi sohbetini internete, ya bizim sohbetimiz güzel, biz bunu internete koyalım, millet de dinlesin. O her zaman iyi bir fikir olmayabiliyor. Ben tabii oraya düşmemeye çalıştım. Yani bizim bölümlerimizin onun biraz üstünde olduğuna inanıyorum doğrusu. Yani bunun karşılığını bulmasıyla ilgili de hani genelde öyle bir kaygı oluyor. İnsanlar hani rakamlara, izlenme sayılarına, YouTube'daki takipçi sayısına vesaire çok bakıyor ve bunları temel parametre yapıyor. Yani böyle bir işi yapıyorsan bunun bir attığın taşın ürküttüğün kurbağaya değmesi gibi bir bakış açısı var. Ama şunu çok önemsiyorum. Yani teker teker insanların buradaki sohbeti ucu açık bir sohbet olarak veya ucu açık bir fikir alışverişi olarak kendi zihinlerinde devam ettirebilecekleri şekilde algılayabilmelerini önemsiyorum. Yani insanların bunları izlerken aktif bir beyinle ve üçüncü bir mikrofona sahipmiş gibi o diyaloğun parçası olmasını önemsiyorum. Buna denk düşen çok yorumlar aldık. Onlar da çok hoşuma gitti. Yani birçok böyle bu tarz bir etkileşime girebildiğini söyleyen yorum aldım. Bunlar da çok hoşuma gitti doğrusu. Çünkü hedeflediğim bir şeydi. Şimdi sorunlarımı anlatayım biraz. Konuk bulmanın şöyle bir dilemma tarafı var. Bir yandan herkesin bir kişisel markası var, bir bilinirliği var ve bu bilinirlik bir yerlere çağrılmanın bir parametresi. Dolayısıyla çok bilinen bir kişiyi çağırdığınızda bu bilinen kişiler size bir şey lütfediyormuş gibi hissedebilirler. Böyle hissetmemeleri lazım sağlıklı bir ortamın oluşması için. Dolayısıyla ben bu dengeyi doğru kurmaya önem veriyorum. Bir yandan da hiç bilinmeyen birisi olabilir.
Siz o kişiye bir kürsü veriyor gibi olabilirsiniz. Bunun da doğru kurulması lazım. O kişinin değeri nedeniyle orada olduğunu ve rakamın, takip sayısının veya işte onları bilen insanların sayısının aslında o esnada parametre olmadığını çok net altını çizmek gerekiyor. Yani sosyal medyada böyle şey gibi insanların böyle alanları var. Çevirdikleri böyle arazileri var diyelim. İzleyici arazileri, izleyici topluluk şeyleri, domainleri. Bu alanlarını birbirlerine ödünç vererek birbirlerini büyütüyorlar. Ve bunun ekonomik bir tarafı da var tabii ki. Özellikle bu influencer ekosisteminde. Şu anda izleyicide de var. İzleyici size etkileşim verdiğinde size bir lütufta bulunmuş gibi hissedebiliyor ve bunu böyle algılamanızı istiyor yorumuyla veya başka bir şeyle. Veya etkileşim verdikten sonra hoşuna gitmeyen bir şey yaptığınızda da bu etkileşimi size verdiğini ve sizin onu kötüye kullandığınızı söyleme ihtiyacı hissediyor. Mesela bugün Flu TV'de Rasim Ozan'ın konuk olduğu programı izledim. Çok iyi bir program. Yani Rasim'in söylediklerinden bağımsız olarak İlker'in Flu TV kitlesiyle Rasim'i buluşturması ve Rasim'in de kendi işte spin doctor diyor, ben spin doctor'ım falan diyor. Kendisiyle ilgili bu arada o kadar iyimser ki yani ben her insan için dilerim bunu. Yani kendisiyle ilgili bu kadar iyimser, bağışlayıcı ve pozitif olabilmesini her insan için dilerim. Gerçekten müthiş bir kafa rahatlığı ama eğlenceli. Yani Rasim gerçekten büyük bir şov adamı. Yani onu o şekilde izlediğinizde çok eğlenceli bir içerik. Şeyi söyleyeceğim. Rasim'in Flu TV'ye çıkmasının Flu TV izleyicilerin tarafından alımlanması, ben orada yorumları canlı izledim. Yani onları da büyük bir merakla okudum yayını izlerken. Müthiş eğlenceliydi. Yani birçok kişi kapattım, izlemedim, nasıl buraya çıkarırsın falan. Bunu söylerken sahipleri şu. Hocam bu mecra, bu medium, işte bu ortam, bizim var ettiğimiz bir ortam ve biz Rasim'i kategorik olarak yok sayıyoruz. Yani sen bunu buraya çıkarma gibi. Ama işte bu tarz bir tutum çok doğru bir tutum değil. Yani istediğin bağışı yap, Join'den istediğin parayı ver veya istediğin binlerce video izle. O kanalın bir sonraki videosu üzerinde böyle bir hak iddia etmen bir tür aslında naiflik. Yani 960 tane video koymuş adam. 961'e de kimi çıkaracağına bir zahmet kendisi karar versin. Yani 9 tane video izledin diye <laughs> yani Flu TV'nin baş editörü olmuyorsun veya işte bu gelir bu gelmez demiyorsun. Tabii görüşlerini bildiriyorlar. Amenna. Fakat yani orada başka türlü bir konuşma yürütme imkanı varken herkesin böyle bir tür cancel'lama eğilimine girmesi bana çok sıcak gelmiyor. Fakat çok güzel yayındı. Yani çok iyi bölüm. Çok gerçekten ben bu arada dar için, yani ikinci kısım için, ikinci 13 bölüm için insanlara davetler yapıyorum. Rasim'e de bir mesaj atmıştım. Henüz dönüş olmamıştı. Belki de okumadı bile, bilmiyorum.
Rasim'i orada görünce biraz üzüldüm. Çünkü ben de Rasim Ozan Kütahyalı'nın bütün bu Telegol ve diğer performansları dışında Türkiye'nin son 15-17 yılına tanıklığı itibariyle oldukça önemli birisi olduğunu düşünüyorum ve onunla konuşmak isterdim. Fakat artık bu videodan sonra bence ona gerek kalmadı. Tabii biraz girdiği yeri çok kaplayan birisi, hani Flu'da da onu çok rahat yapmış. Ne bileyim, ben Dar'da onu öyle olmayacağına inanıyordum. Yani bir şekilde daha böyle orta işte dengeli, ben de biraz konuşma eğilimli olduğum için İlker orada çok sakınımlı davrandı biraz ama tabii çok iyi bir host yani konuğunu gerçekten güzel konuşturuyor. Fakat yani biraz orada o süreçleri detay takip eden birisi daha böyle hassas noktalara temas ederek bir iki yerden bir şey sormalıydı gibi hissettim bazı anlarında videonun. Geçiyorum bu faslı. Benim tabii YouTube'a giriş sebebimi açıklamam lazım biraz. YouTube bana çok ilginç gelen bir platform çünkü inanılmaz bir bilgi paylaşımı, tecrübe paylaşımı var ve insanlar YouTube sayesinde gerçekten normal şartlarda çok kolay erişemeyecekleri birçok bilgi ve deneyime erişiyor. YouTube'da çok berbat şeyler de var, çok güzel şeyler de var. Ama yani sosyal medyanın şöyle bir balçık tarafı var. Yani hem çok kötü hem de çok güzel şeyler var. Şimdi yeni konuk alma meselesiyle ilgili tabii işte böyle kısıtlamalar, şunlar bunlar var. Bir yandan da ben hani gerçekten böyle takipçi mekaniğini suni bir şekilde artıracak ve sadece böyle o anda bir albenisi olduğu için, bir popisi olduğu için, insanlarda bir karşılığı olduğu için tamamen oradan hareket ederek bir şey almak falan gibi motivasyonum yoktu doğrusu bu işle ilgili. Yani hala da yok. Ama tabii ister istemez hani bir şey yapıyorsun, belli bir emek harcıyorsun ve bunun insanlarda bir karşılık bulmasını veya en azından bir yerini bulmasını istiyorsun. YouTube'da da yani rakamlar ister istemez bir baskı yaratıyor insanda. Fakat bir platform olarak ben DAR'ı, yani Dünyayı Anlama Rehberini gücüm yettikçe, imkanım oldukça, yani yaşlanana kadar yapmak istiyorum bunu ve o süreçte de hani diğer bir takım yapacağımız şeylerle birlikte belki doğru isimlerle doğru koşullarda konuşma şansını daha da böyle ilginç isimlerle, şu ana kadar gelen herkes çok değerli insanlar, çok kıymetli insanlar. 5 yıl sonra da 10 yıl sonra da zevkle hepsiyle tekrar konuşurum. Yani şöyle bir şey istiyorum aslında. Yani birini gör, yani Mesela bir zat gördüğümde ya bu çok çok güzel ya, bu çok tam bir sohbet kıvamımız var. Böyle bundan bizim duyacağımız şeyler var ve buna söylenmesi gereken bazı şeyler var. Onları buna söylemem lazım benim gibi. Bir motivasyon hissettiğimde o kişiyi tak diye buraya alabilmek, böyle bir güce erişmek istiyorum. Yani sizden talebim bu. Rakamlarla da tek derdim bu. Rakamlar çünkü buna biraz yardım ediyor. Yani burada bir abone sayısı işte belli bir rakama ulaşınca insanlar daha zor hayır diyor veya daha kolay erişebiliyorsunuz herkese. Hatta işte bir şey. Yoksa benim yani hayatımı öyle daha kalabalıklaştırayım, birçok insanla tanışayım gibi bir derdim hakikaten yok. Öyle bir gündemim de yok. Yani evet, ben dış programlardan birinde söylemiştim. Dışa dönük görünümlü, içe dönük bir insanım. Yani dışa dönük gibi performa ediyorum ama içe dönüyüm aslında. Bunun dışında benim kanalımın bio'da dikkat ederseniz orada bir laf var. Bilişsel haritamın dijital bir kaydı. O da böyle <laughs> ya Bilal fancy laflar, böyle can canlı laflar etmeyi seviyor gibi algılanmaması lazım. O gerçekten düşünülmüş bir laf. Bilişsel haritamın dijital bir kaydı lafıyla kastettiğim şey aslında benim zihinsel süreçlerimi, an itibariyle artık 42 yaşındayım ve Allah ömür verirse işte ne kadar yaşayacağım bilmiyorum ama kalan ömrümde bilişsel süreçlerimin bir izini, işaretini dijital ortamlara bırakma gibi bir eğilim içimde uyandı. Ben bunu yapacağım yani. Yapmak istediğim şey bu. Bu tabii tümüyle böyle bir zihni sinir projesi değil. Ben sonuçta işi gücü olan <laughs> bir insanım. Yani bu benim tabii kendi profesyonel tercihlerim, mesleki hedeflerim, kariyerim, işte daha yaratıcı hedeflerimle ilgili de aslında bir platform olacak bir anlamda. Tabii bu zihnini internete aktarma, yansıtma meselesi, hani kimse böyle bakmıyor konuya. Şöyle hani herkes kendisini bir ortama girdiğinde bir özdeş ampul gibi insanları algılayıp bunun rengi şu, bunun rengi bu, bunun rengi bu şeklinde şey yapıyor ama insan öyle bir şey değildir. İnsan bir rüzgar gibidir yani. Her yere değer. Dolayısıyla rüzgar da biliyorsunuz yani nerede, nasıl, yani rüzgar doldurur yani, eser. Hem vardır hem yoktur. İnsan da biraz öyle. Yani ben diyorum, birinden bahsediyorum, bir tarihten bahsediyorum ama birazcık eşelediğimizde de böyle elimizden puf diye dökülüverir. Yani o ben. Ben her sabah yataktan kalkıp Bilal Ayan olarak uyanıp işte YouTube stüdyoyu kontrol edip işte işlerle ilgili maillerimi kontrol edip birilerini aramazsam ben yokum yani. Ben Beni ben yapan, bizi biz yapan, insanı insan yapan şey her gün o ben dediği benliği tekrar bir iddia olarak dünyaya dayatmasıdır. Kendimizi dünyaya dayattığımız kadar varız. Dikkat ederseniz kendini böyle çok pervasızca dayatan insanlar başarılı oluyor. Ama kendini dünyaya dayatmanın da tabii bir ahlakı var, etiği var. Bir tabii yani bir sürü farklı değer sisteminde bir sürü farklı ahlak ve etik tarif edilebilir bu tarz bir önerme için. Yani kendini dünyaya dayatmayı bir yaşamın bir tarifi olarak söylüyorum. Benlik ifadesi olarak. Ama ben de tabii kendime göre o binlerce tariften kendime göre bir seçkim var. Bir algıladığım bir şey var. Kendine dayatmanın bir ahlakı, etiği, hani kimine göre edebi olması gerektiğine de inanıyorum. John Ahmet'in devri daim makinesi gibi tümüyle sonsuza kadar sana çalışan bir çıkar makinesine çevirmek, bu gerçekten ilginç bir şey. Yani bunun yeterince düşünüldüğünü düşünmüyorum. Hatta bunu iyi yapanlara dönük hayranlık beni dehşete düşürüyor, şaşırıyorum. Bunu da tabii insanların genel kendilerinden arındırılmış olmaları, kendi zihninden kovulmuş olmalarıyla açıklıyorum. Yani insan kendi zihninden kovulduğunda, yani zihnimizi birileri kolonize edebilir ve kolonize ettiklerinde artık zihnimizin içinde bize yer kalmaz. Biz kendi zihnimizin içinde esir haline düşebiliriz. Hayata birinci elden olmayan deneyimler üzerinden bakıp onları yorumlamaya başladığında aslında hayat böyle pıs diye içeriksiz, vakum, hacimsiz bir şeye dönüşüyor. Çirkinleşiyor. Yani bu Milan Kundera'nın kiç dediği şey, kültür endüstrisinin otantik her şeyi alıp onları makineye çevirerek paraya çevirme süreçleriyle koşut. Tekrar o şeyi söyleyeceğim. Hani ben kendimi dünyaya dayatmam lazım ya benim var olmam için. Ve kendini dünyaya doğru ve güzel bir şekilde dayatmak, dayatma olmuyor artık. Kendini dünyaya doğru ve güzel bir şekilde dahil etme oluyor. Ve bunu güzel yapan insanlar bizim hayatımızı güzelleştiriyor. Çirkin yapan insanlar bizim hayatımızı çirkinleştiriyor. Bu yeni mecralarda da bence çirkin örnek çok olduğu için daha güzel bir şey yapabilir miyim düşünüyorum. Yani derdim o biraz. Ama tabii yani oturup güzel şeyler yapacağım ben falan filan gibi bir şey de değil. Ya temelde tabii felsefemde o var, dünyaya bakışımda. Hani ben böyle işte bir pesimist felsefeci veya işte Böyle daha insanlardan ümidi kesmiş bir pozisyon, teorik düşündüğümde çok fazla vardığım bir yer. Ama pratik hayatın içinde bir insan yüzü gördüğümde veya hayatın içindeki bir hikayeyle denk geldiğimde buna kayıtsız kalmak veya buna karşı hissiz davranmak becerebildiğim bir şey değil. Yani yufka yürekliyim. Türkü dinlediğimde gözlerim doluyor. DAR'ın ikinci sezonunda görüşürüz umarım. Bugüne kadar programlarımıza gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir deneyimdi benim için bu ilk 12 bölüm. İkinci 13 için isimlerimiz oluştu. Yeni isimler konuşuyoruz. Ben biraz daha böyle sıkı, benim biraz daha iyi bir moderasyon yaptığım, konuğumuzun söylemek istediği her şeyi söylediğinden emin olduğum, söyleyebildiğinden emin olduğum birinci önceliğim bu olacak. İkinci önceliğim de benim söylemek istediğim her şeyi söyleyebildiğimden emin olduğum. Üçüncü önceliğim de izleyicinin duymak istediği her şeyi duyduğundan emin olduğum gibi bir böyle bir buna dikkat ederek zihnimde bunun bir şekilde şartlandırmasını yaparak böyle bir ikinci sezon yapacağım. Bilal Ayan YouTube kanalı test yayını süreci bitmiştir. Gerçek yayın dönemimiz başlıyordur. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Bu bölümde duyduğunuz şeylerle ilgili birkaç bir şey yazarsanız ben gerçekten sevineceğim. Merak ediyorum çünkü hani ben buradan bir şey, bir niyetle bir şey yolluyorum. Oraya bir mektup yolluyorum. Karşıda duyulan şey ne? Onu çok merak ediyorum. O duyduğunuz şeyleri bir cümle, iki cümle, üç cümle, daha uzun da olabilir. YouTube yorumlarına cevap yazıyorum. Hepsine yazmaya çalışıyorum. Lütfen yapın bunları. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.